Selamun aleyküm arkadaşlar, değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık versin. Allah'ım hastalık vermesin. Ee, hastalarımıza da Rabbim acil şifalar versin. Ee, bizi sorarsanız biz de iyi, çok şükür. Biz yine evin telaşındayız tabii ki. Eksiklerimiz var. Eksik almaya gideceğiz şimdi yine. Buraya tuğla falan lazım. Cam konacak. Ondan sonra şurada dedi ki Melek gidelim alalım dedi tuğlayı. Yarın dedi usta gelirse anne ben de onların yanında olurum dedi.
Tabii ya, gidemem bir yere.
Ee, bir şeye ihtiyaçlar olur dedi. Yardımcı olurum dedi. Benim neden olduğumu usta ne bilecek dedi. Ben de iyi dedim. Ee, arkadaşlar yola çıkmadan önce bugün Kumrulu bir tane arkadaş aradı beni. Ameliyat olmuş. Çok geçmiş olsun. Allah'ım acil şifalar diliyorum ona. Dualarımız ondan olsun. Çok bir ağır e, hastalık geçirmiş. Ameliyatını olmuş. İnşallah tekrarlamaz bir daha. E, ona da çok üzüldüm vallahi. Onu da buradan öpüyorum. Sonra <laughs> bana deyin arkadaş gelmişti Samsun'dan. Rahime Hanım. E, kayınvalidesiyle beni izlerlermiş. Kayınvalidesine demiş ki anne demiş arayayım demiş. Senden bunu konuşturayım mı Melek ablayı demiş. Kızım demiş açar mı telefonumuzu demiş. Kadın demiş o kadar çalışıyor, işi gücü var. İzliyorlarmış ya ben, bizi yani Şükrü'yle. Ondan sonra anne demiş konuşmak ister misin? Açar o demiş. Açarsa demiş aç da konuşayım. Ee, onlarla konuştum bugün. Ee, onları da öpüyorum buradan Meliha, Meliha teyzemi. Ellerinden, pamuk yanaklarından o kadar tatlı ki görüntülü konuştuk. Kucak dolusu öpüyorum seni Meliha teyzeciğim. Ellerinden, yanaklarından. O da kalçası kırılmış. Yavaş yavaş yürümeye başlamış şimdi. Rahimeciğim bakıyor da. Rahimeciğim seni de öpüyorum. Allah senden de razı olsun. Büyüklerimiz başımızın tacı tabii ki her zaman. Ondan sonra buradan da dile getirmek istedim. Allah başımızdan eksik etmesin büyüklerimizi. Tekrar yine hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Şükrü'yle şimdi biz e, Korgan'a doğru yola çıkacağız. Hayvanlarımızın öğlen bakımlarını yaptık. Ondan sonra ne yapalım? Eksik kendini görse diyor. Hadi bakalım Şükrü.
Tuğla falan yok işte. Tuğla falan alacağız.
Ha, tuğla alacağız.
Bir şeyler alacağız ya.
Ne gerekirse işte evimizin eksikleri. Alışveriş yapacağız. Hadi bakalım şimdi tuğla bulursak tuğla alacak. E, şeker çay bulursak şeker çay alacak.
Alacağız bir şeyler.
<laughs> Eksiklerimizi düzüp geleceğiz. Ben de valla tuğla dolduracağım ya arabaya. Üstüme de böyle bir hırka taktım hemen. Ondan sonra nasıl olsa iyi giyin, hani bir yere gider gibi giyinsen üstüm batacak. Günlük kıyafetlerim. Haydi bakalım Şükrü şimdi. Kapıyı çekeyim.
Kilidini geçirdiğine buraya daha gerek yok. Fırtına, Maviş'e söyleme. Biz eve geleceğiz, tamam mı oğlum? Biz şimdi gidiyoruz. Maviş'e sakın duyurma bizi bak. Maviş bizim gittiğimizi duyarsa Maviş daha bizi bırakmaz arkadaşlar. Maviş uyuyor aşağıda. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu da e, yoldan akan böyle kar suyu. Yani bugün kar böyle eridi bayağı bir. Az kaldı. Bahçelerde de böyle gördüğünüz gibi kar kalmadı. Bayağı bir dere gibi akıyor. Evet. Çimentoların üstünü örttük burada. Kumumuz burada. Böyle yol açık. Biz de gidelim şimdi eksiklerimizi alıp gelelim. Fırtına. Fırtına. Biz geleceğiz şimdi, tamam mı oğlum? Tamam mı paşam? Hadi bakalım. Evet, Şükrü Usta dönüyor arkadaşlar. Ben de mi? Dön de ben öyle binerim. Evet, bizim kaptan geliyor. Hadi yolcu kalmasın he, korkan yolcusu. Aha fırtına düştü öne bak. Gördün?
Sana nereye gittin oğlum? Geleceğiz biraz sonra.
<laughs> Arabanın önüne geçiyor. Yukarı çıktıkça kar daha çok var. Bizim mahalleden çıktık. Aşağılarda kar kalmadı. Bak şu ne kadar fark ediyor, görüyor musun?
Ya ne kadar yağmış şuna bak ya.
Evet. Çok yağmış buralara.
Maşallah maşallah var ya.
Evet.
Yarım metre geçik baksana burada. Bir, bir gecede.
Evet. Burası Genamus arkadaşlar. Genamus dediğimiz mahallemiz. Tabii girdik daha geriden ama dedim açayım hadi, Genamus'tan izleyen arkadaşlar da var. Ee, <laughs> burada bakkalcının eşi de izliyor beni, Fatma Hanım. Sağ olsun, Allah razı olsun. Araya da beni bazı kere zaman zaman konuş.
Onun evi de orada.
Evet, Mamu'nun eş, Mamu'nun dükkanı diyorlar değil mi buna?
Evet.
Fatma Hanım'a da selam olsun. Hiçbir videomu da kaçırmadığını söylüyor. Tabii ki izleyen daha çok dostlarımız, arkadaşlarımız, komşularımız var. Gördükleri yerde de söylüyorlar. Telefonuma uğraşan telefonumla. Evet, bu bakkalın eşi benimle arıyor, konuşuyoruz onunla Fatma Hanım. Fatma Hanım kapından geçtim. <laughs> <laughs> Kendisi kronik hastalığı var. E, gelemeyeceğini söyledi. Tabii ki herkes sağlığına dikkat etmek zorunda. Sağlığımız kadar hiçbir şey değerli değil arkadaşlar. Önce sağlık. Şükrü'yle biz senelerce böyleyiz arkadaşlar. Ne yaparsa, ne iş yaparsak birbirimize. O şimdi tuğla almaya gidiyor. Ee, az da alsa olsun, ben yine iki tuğla koyarım arabaya. Ona yardımım olur.
Nereye gidersek beraberiz.
Beraberiz. Hiç ayrılmadık. Al istersen Şükrü, dur, dur dediler sana. Kim bilir nereye gidiyorlar. Kameramı da durdurayım az bakalım.
Bizi çevirme.
Yok. <laughs> Evet, el kaldırdılar. Ee, biz de aldık arkadaşlar. Korak pazarına kadar gidiyoruz dediler. Nereden geliyorsunuz böyle? Nereye gidiyorsunuz?
Burada cuma duası var. Bundan geldim.
He tamam. Allah kabul etsin.
Anneannemgile gidiyoruz da.
Anneannengile gidiyorsunuz. Oo, selam söyle anneannene.
Anneannesi burada. <laughs>
<laughs> Buralarda kar daha çok var. Bizim aşağıda yok. Biz Çamlı'danız.
He, buralarda az aşağı düşüyor ya.
He, sizin oralarda var mı kar?
Var var aynı böyle bizim.
Or- orada daha vardır evet. Yüksek kalıyorsunuz ya biraz. Karakoyundanız dediler.
Hani şey
Canlı yayın mı yaptın?
Ee, ben video çekiyorum böyle.
He.
Evet.
böyle mi diyor? Böyle.
Cem'le İzmir'e de selam olsun. Evim burada. Hemen evin yanından geçiyoruz. Görmüşsündür. Memleketimizin her yeri çok güzel arkadaşlar.
Arkadaş. Ne arkadaş? Güzel bir köylü var.
Evet.
Doğru o zaman.
E, Korak Pazarı'na girdik. Ben kameramı durdurdum tabii arkadaşlar. Evet, yolcuları indirdik. <laughs> Kıştan kal kalmış herhalde bu da burada. Grayder mi oluyor, kepçe mi oluyor şöyle?
Bu şey, ezici madde.
Ezici mi?
Evet, silindir.
Evet, silindir. Korgan'a da girmek üzereyiz. Tuğlamızı da alacağız. Alışverişimizi yapacağız. Döneceğiz Allah'ın izniyle.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi buradan tuğla alacağız. Bizim Şükrü kafasına koyduğuna bu iş bugün olacak. Yarına kalmayacak. Çünkü yarın adamlar gelirse ben de yanından dolayı. Ondan sonra burada bayağı bir kar var daha. Şöyle. Korganın ta üstündeyiz biz. İçinde değiliz yani.
Sibirya'dayız, Sibirya'da.
Hı. Sen fırçayı ne yaptın?
Neyi?
Fırçayı.
Burada.
Fırçayı getir de şu şeyin üstünden kar alalım. Getir, videoda sileriz. Ha, getir getir.
Çekiyor video, çekiyor Melek Hanım.
Çeksin hadi. Şunu indirelim karını ki. Ben videoyu açmadın sandım canım benim ya. Elime itemedim. Ben sana vereyim arabaya. Sen çapla hemen.
Melek sen at buraya.
Eh?
At sen oraya ben.
Ha, sakın. Seni düşürdüm.
Ben ayarlarım.
Çalışmanın karı kışı yok arkadaşlar. Yani baktım elime atamadım, bayağı bir kar var. Tamam şöyle bir alalım burayı.
Ben de sen iyi oraya.
Sen ıslan, ıslanmış ama tuğlalar.
Şöyle hemen. Bana bir ağır, ağırlık yapar.
Bence de. İki sene önce buradan ne tuğla taşıdık arkadaşlar böyle. Vallahi.
Sen ne diyorsun?
Bizim bu arabanın ağzı dili olsa da konuşsa. <laughs> He mi Şükrü?
Aynen.
Sıralı dizeceksin değil mi onu? Eldiven de almamışız elimize.
Çalışmadan ekmek yok bak.
Yok.
Karda kışta çalışıyor. Kim için çalışıyor?
Evlatlar için. Hep evlatlarımız için.
He?
Evlatlarımız için çalışıyoruz.
Heh. Çocuklar için çalışıyoruz.
Yani.
Melek Hanım dondu galiba. Melek Hanım buna buz tutmuş sanki ya.
<laughs> Yapışmışlar birbirine.
He? Burası demek ki bizim buradan soğuk burası.
E şurada buradaki karı görmüyor musun? Burada daha çok kar var.
Ben böyle bir şey görmedim. Ne kadar varmış görüyor musun? Allah.
Burada daha çok kar var. Hı.
Melek Hanım kırıkları verme.
E?
Kırıkları verme. Bak kırık onlar, bak kırıkları verme.
Şöyle ayırayım.
Kırık olmayanlara ver.
Tamam. Tamam tamam.
iki, dört, beş. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş tane etti.
Kaç?
otuz beş.
Oo, daha kaç tane alacağız?
Ha o daha bir kamyon.
Sen şey sıralamasını doğru koy ki.
Ha, say, sayabilirim.
Sayarken kolay olsun bize.
Aynen. Geleyim ben ya.
Gel sen de gel. Sen beni beklersen bugün sabah olur burada. Şurayı açamadım ya.
Dur. Şuradan sağlam ya.
Öyle yaptım ama.
Ne şu yerdekileri alalım mı?
Nasıl?
Bunları.
Ben alamadım kartın içine yapışmış altına, aslında onlar kuru da.
Yapışmış mı? Oo. Ha.
He.
Arkadaş ne yapalım ya?
Hayat müşterek.
Hayat müşterek.
Hayat müşterek, ne yapalım? Çalışmadan yok.
<laughs> Çalışmadan hayat yok.
Yok. Kimse yok.
Bu meydan çilesi bitmedi arkadaşlar. Söylüyorum ya. İnan ki on altı yaşımda başladım bu inşaat işçiliğine. Hala elli iki yaşıma geldim.
Hala inşaat içindeyim.
Aradan uzun zamanlar geçti ama hala daha peşimi bırakmadı. Ben de bunun yanında olmak istiyorum. Şimdi ben olmasam burada tek başına yine de dört tuğla götsem ona faydam var. Öyle düşünüyorum. Var mı faydam Şükrü? Oluyor mu?
Olmaz mı ya?
He?
Var tabi.
<laughs>
Yok yok değil kim diyor.
Şey kafan düşürse atkımı al kafan sar.
Yok şu an istemiyorum.
İstemiyorum.
Şu an hareketteyim.
Tamam.
Üşüdün herhalde, sen bırak.
Elim üşüdü benim.
Sen, sen, sen bırak. Bana diyor ki dur dur diyor. Ellerim dondu diyor. Dondum diyor.
Dedim kameramızı biraz durdur şimdi.
Don.
Araba dolana kadar daha alacağız iki yüz tane, iki yüz tane daha mı koyacağız arabaya?
Dondum diyor, dondum diyor.
Evet arkadaşlar biz çalışmaya devam.
Vallahi devam.
Vallahi ben hiç arabaya öyle gidip oturmadım. Şükrü'ye dedim Şükrü olmaz öyle. Beraber yine geldik. Şapır şupur hemen dolduralım arabamızı. Gidelim. Kar da bastığın zaman boşluk yapıyor vallahi. Altı erimiş.
Melek bak düşersin.
Kayarım yine korktum. Böyle. Şükrü Usta taşımaya devam ediyor. Bayağı doldurduk. elli tane bir eksiğimiz kaldı değil mi? elli tane bunda.
elli tane, elli tane bundan, bundan kaldı.
Heh, yüz tane de öbür tuğladan alacağız.
yüz tane ondan var.
Daha var bu. Öbür tuğla da karın içinde burada. Uy. Bir de soğuk. Havalar soğuk. Kış.
Melek Hanım ne yaparsan yap çalışmadan, her zaman söylüyorum bunu. Çalışmadan ekmek yok.
<laughs> Şu çalışmaya getirmiş anam beni dünyaya. Rahmetli anacığızım. <laughs>
Sen hemen. <laughs>
Çalışıyoruz işte, ne yapalım. Tamam, tamam Şükrü. <laughs> Yani.
Hep çalışıyoruz işte, ne yapalım? Ne yapalım? Hayat böyle.
Hayat böyle. Hayat bayat.
Böyle dostum.
Evet.
Bir gün mazi olur.
Aynen.
Melek Hanım bakalım burada ne var?
Evet. Oradan da yüz tane daha koyacağız arkadaşlar.
Burada az ama tuğla Şükrü.
Nerede?
Burada.
Bilmiyorum ki şu ne?
Az ilerisine baksan orası aynı bizim aldığımızdan.
Yok ya bura.
Tabii ki.
Var. Var Melek Hanım var.
Var mı?
Var var baksana.
yüz tane çıkacak, çıkar mı buradan?
yüz de var, iki yüz de vardı burada.
Sen arabayı biraz ileri al.
Tamam.
Hemen atalım onu da. İşten kaçmak yok. İş bizden kaçsın.
Aynen.
E?
Tabii tabii.
<laughs> Sen kafan beren de almamışsın. Kafan üşümüştür senin ha.
Yok. Biz o eski insanlarız biz.
Eski toprağım diyor ne?
Eski toprağız biz.
<laughs>
Biz karda buzda yatan adamız.
Hadi bakalım arabayı da öne ileri al da.
Bakalım çalışacağım mı? Belli de çalışmam.
<laughs> Kalmayalım korganın tepesinde.
Vallahi çalışmazsa buradan aşağı hapı yuttuk ha.
<laughs> Ay, yalmanın altında ya.
Aynen.
Burası çok yüksek arkadaşlar.
Mazot bitmiş.
<laughs> Mazotun ışığı da düdüğü de çıkıyor. Şurada diyor mazot bitmiş diyor. <laughs> Ah bu arabamızın ağzı dili olsa da konuşsa. Vallahi hakkını veremeyiz bu arabanın.
Yeter değil mi?
Yeter yeter. Sayalak koy bunları Şükrü.
Öyle mi yapalım?
Evet evet sayalak koy bunları.
Saymıyorum bir daha uğraşmayayım.
Bir daha uğraş.
Vay ay maşallah Melek.
İkişer ikişer getir.
Melek'te iş var.
<laughs>
Vallahi iş var. Dur bakayım. üç, altı, bir, iki, üç, dört, üç. Melek dondun ha. Şimdi dondun.
Vallahi şimdi dondum arkadaşlar. Pes edeceğim yani. Şükrü Usta taşısın.
Bırak sen bırak.
Elinde eldiveni de var.
Bırak.
Ee, elimden gelse hepsini taşısam. Yani tuğla, tuğla acıdıydı da insan ellerini.
Soğuk ya.
Zaten bayağı attık. O dörder dörder koyduğu için ondan sonra çabuk olacak daha inşallah.
Şöyle diyorum ki arkadaşlara.
He.
Bu bizim arabamızın ağzı dili olsa da konuşsa.
Doğru söylüyor.
Vallahi İstanbul'lardan neler getirdik arkadaşlar. Kapı, cam.
Kimlere neler getirmedi.
Korgan'a e, Korgan'dan o evin yani tamam toplu götürdük tuğlasını falan da yetmeyenini böyle geldik taşıdık hep bundan. Ya çok emektarlar yani. Arabamızın bize de çok hakkı var gerçekten. Bir eve de şart tabii ki araba. Arabasız da olmuyor. Şimdi yüz tane de ondan aldı yine. Evimizin yolunu tutacağız Rabbimin izniyle. Bayağı koyduk zaten. elliye yaklaşmıştır değil mi Şükrü?
Bilmiyorum vallahi Melek Hanım.
<laughs> Ben de hemen doğu olsun diyeyim bakayım Şükrü.
Hemen sen
Dörder dörder koyduk ya.
iki dakikada doldurun, ne yapayım?
Evet, say yine de Şükrü.
Yok ya saymadım ben almam kimsenin çöpünü bile almam.
Ha, asla asla kırık parçasını bile götürün. Buraya biz geçen önceki senede hep böyle yani kim olursa olsun burada müşteriler gelir hani kendisi dolduran kendisi doldurur. Doldurmayan. Şimdi burada kimse yoktu aslında. Biz dolduracağız arabayı ama e, çalışanlardan kimse yoktu. Mecbur kaldık kendimiz doldurmak için.
Ha, lazım, yarın lazım işte yarın.
Evet.
Örmemiz lazım, bir şey yapmamız lazım.
İşte eve gittiğinde de bunu bir de boşaltacağız arkadaşlar. Yani bir de o var yani.
Ha bir de o var. Bu sadece bu değil.
Evet. Hep işçilik istiyor. Emek. Rüzgar da çıktı Şükrü burada.
Öyle geldim dondu vallahi. Bırak.
Evet, tuğlalarımızı aldık. Arabaya yükledik arkadaşlar. Biraz zorlandık ama e, zorluk olmayacak da olmuyor işte. Zahmetsiz hiçbir şey olmuyor. Bundan sonra hayırlısıyla da evimize gidelim. Varalım inşallah. Her taraf bembeyaz.
Melek Hanım yine bozdu havalar.
<laughs> Şurada.
Vallahi yine şu şu bak.
<laughs> Kar yağacak, kar yağacak diye diye kar yağdırdın ha. <laughs> Rabbim bilir işine.
Akşam sefası bak.
<laughs>
Şöyle bir şu tarafa doğru tutar mısın Melek Hanım?
Evet.
Memleket ne kadar güzel bir yer, değil mi?
Evet.
Bizim Türkiye'mizin her tarafı güzel.
Çok güzel. Çok güzel memleketimiz.
Vallahi çok güzel. Hele hele Karadeniz çok güzel.
Allah'ım inşallah herkes böyle barış içinde e, yaşar.
İnşallah.
Rabbim.
İnşallah savaşlar biter.
İnşallah, inşallah.
Dua ediyoruz ama inşallah biter. Şimdi biz evimize gidiyoruz.
Evet. Ee, ben Şükrü Usta kadar kameramı, <laughs> kameramı tutamazsam da arkadaşlar diyemedim ama e, <laughs> kusuruma bakmayın. Biraz salladığımı hissediyorum zaten. Evet, kaptanımız Şükrü Usta ağzında maskesiyle öyle
Öyle.
yani yolculuğumuz yolculuğumuz devam ediyor.
Kurallara uymam lazım. Şimdi geldik.
Nereye koyuyor Şükrü?
Avruya yere.
Buraya mı?
He.
Arkadaşlar biz tuğlamızı getirdik. Şimdi tuğlalarımızı indireceğiz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah'ım ne gönlünüzden geçiyorsa nasip etsin. Allah'a ısmarladık. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Karadeniz'de esiyor yine.
Esiyor rüzgar var. Soğuk rüzgar. Biz tuğlaları indireceğiz ama arabadan. Şimdi bu kadar yük arabada kalmaz. <laughs> Ne yapalım artık?
Hadi hoşça kalın.